bin dokuz yüz yetmişler İstanbul. Hızla büyüyen, değişen ve modernleşen bir şehir. Boğaz'ın iki yakası henüz yeni bir köprüyle bağlanıyor. Mahalleler genişliyor, göç dalgası şehre yeni bir enerji katıyor. Sanayi ve ticaretin yükseldiği, kültür ve sanatın bir arada geliştiği bu yıllarda İstanbul hem geleneksel hem de modern yaşam tarzını bir arada sunuyor. İstanbul'un tarihi dokusu hala dimdik ayakta. Kapalı Çarşı'dan Galata Kulesi'ne kadar uzanan bu eski şehir, yeni gelişmelerle dolu bir geleceğe adım atıyor. bin dokuz yüz yetmişler İstanbul'unu şekillendiren en büyük projelerden biri Boğaziçi Köprüsü'nün açılmasıydı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında tamamlanan köprü, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan önemli bir yapı oldu. O zamana kadar sadece deniz yoluyla sağlanan bu bağlantı, köprünün açılmasıyla birlikte ulaşımda bir devrim yarattı. Ancak köprüyle birlikte artan trafik, toplu taşımanın da gelişmesini zorunlu kıldı. bin dokuz yüz yetmişlerde İstanbul'un simgelerinden biri haline gelen minibüsler, şehrin her köşesine ulaşım sağlıyordu. Bu dönemde tramvaylar ve otobüsler de İstanbul'un en yoğun caddelerinde halkı taşıyordu. Göç dalgasıyla birlikte İstanbul hızla büyüyordu. Kırsaldan gelen binlerce kişi şehre yerleşmeye başladıkça gecekondu mahalleleri ortaya çıktı. Bu yapılaşma şehir planlaması açısından ciddi bir sorun yaratırken İstanbul'un dokusunu da şekillendiriyordu.
bin dokuz yüz yetmişler aynı zamanda İstanbul'un kültürel hayatında da büyük bir hareketlenmeye sahne oldu. Yeşilçam, altın çağını yaşarken sinema salonları dolup taşıyordu. Türkan Şoray, Kadir İnanır gibi isimler beyaz perdeyi süslerken bu filmler İstanbul'un sokaklarından, kahvehanelerinden ve halkının yaşamından ilham alıyordu. Aynı zamanda arabesk müzik yükselişteydi. Orhan Gencebay, Müslüm Gürses gibi sanatçılar halkın dertlerini, özlemlerini şarkılarıyla dile getiriyordu. Arabesk, İstanbul'un hem modernleşen yüzünü hem de zorluklarla mücadele eden halkının duygularını yansıtıyordu. Taksim ve Beyoğlu bin dokuz yüz yetmişlerde İstanbul'un sosyal hayatının merkeziydi. Meydan hem eğlence mekanlarına hem de siyasi gösterilere ev sahipliği yapıyordu. İstanbul bir yandan gelişirken bir yandan da toplumun çeşitli kesimleri arasında gerilimlerin yaşandığı bir şehirdi. İstanbul'un günlük yaşamı sokaklarda hayat bulan bir kültürü barındırıyordu. Simitçiler, balıkçılar, seyyar satıcılar her köşede karşınıza çıkabilirdi. Boğaz kıyısında balık ekmek yemek, Taksim'de bir simit almak ya da Galata Köprüsü'nde yürümek şehrin ritminin bir parçasıydı. yetmişlerin modası da İstanbul sokaklarında kendini gösteriyordu. Geniş paçalı pantolonlar, büyük gözlükler ve renkli kıyafetler dönemin ikonlarıydı. Moda, İstanbul'un modernleşen yüzünü yansıtan bir diğer unsurdu. Dönemin konuşma şekli de günümüzdekinden oldukça farklıydı. İnsanların konuşmaları şu anki gibi kaba değil, daha elit ve nezaket doluydu.
Aman efendim, nerede o eski İstanbul? Şimdi her yer apartman, her yer kalabalık. Eskiden mahallemizde herkes birbirini bilirdi. Şimdi yabancı yüzler doldu. Şu tramvaylar da kalktı ya. Şehre inmek bir dert oldu vallahi. Ah, keşke eski günlere dönebilsek.
yetmişler İstanbul'u hızlı değişimlerin yaşandığı, gelenekle modernliğin bir arada harmanlandığı bir dönemdi. Boğaziçi Köprüsü ile iki kıta birleşirken kültür, sanat ve günlük yaşamda İstanbul'u eşsiz bir şehir haline getiriyordu. Bugün baktığımızda o yıllar İstanbul'un hızla büyüyen kimliğinin temel taşlarını oluşturuyor. Şehirdeki sanayi bölgeleri hızla gelişti ve özellikle tekstil, otomotiv ve inşaat sektörleri büyük bir büyüme yaşadı. İstanbul'un çevresinde kurulan sanayi siteleri hem şehrin ekonomisine büyük katkı sağladı hem de işsizlik oranını azaltmak için önemli bir rol oynadı. Sanayiyle birlikte işçi sınıfı da hızla büyüdü. Ancak bu durum beraberinde büyük sosyal sorunları da getirdi. Fabrika işçileri genellikle düşük ücretlerle uzun saatler boyunca çalışıyordu. Çalışma koşulları zorlayıcıydı ve bu sendikaların güç kazanmasına yol açtı. Bu yıllarda işçi hareketleri, grevler ve protestolar sıkça görülmeye başlandı. Türkiye genelinde yaşanan politik çalkantıların bir yansıması olarak İstanbul'da da işçi sınıfının mücadelesi giderek büyüyordu. Göç dalgalarının beraberinde getirdiği en büyük sorunlardan biri gecekondulaşma oldu. Yeni gelenler için yeterli konut üretilemediği için insanlar kendi evlerini inşa etmeye başladı. Bu süreç plansız şehirleşmeye yol açtı. Özellikle İstanbul'un çevresinde yer alan mahallelerde büyük bir gecekondu kültürü bin dokuz yüz yetmişlerde İstanbul, kırsal kesimlerden büyük bir göç dalgasına maruz kaldı. Özellikle Anadolu'nun farklı bölgelerinden gelen bu göçler şehrin demografik yapısını büyük ölçüde değiştirdi. bin dokuz yüz yetmişte İstanbul'un nüfusu iki milyon civarındayken bin dokuz yüz seksene gelindiğinde bu sayı üç milyonu aşmıştı. Bu hızlı nüfus artışı şehrin altyapısı üzerinde büyük baskılar yarattı ve plansız yapılaşmayı beraberinde getirdi. Göç edenler genellikle gecekondu bölgelerinde yaşamaya başladı. Zeytinburnu, Küçükçekmece, Gazi Osman Paşa gibi semtler bu yıllarda hızla büyüyen yerleşim yerleriydi.
bin dokuz yüz yetmişler İstanbul'un şekillendiren en büyük projelerden biri Boğaziçi Köprüsü'nün açılmasıydı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında tamamlanan köprü, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan önemli bir yapı oldu. O zamana kadar sadece deniz yoluyla sağlanan bu bağlantı, köprünün açılmasıyla birlikte ulaşımda bir devrim yarattı. Ancak köprüyle birlikte artan trafik, toplu taşımanın da gelişmesini zorunlu kıldı. bin dokuz yüz yetmişlerde İstanbul'un simgelerinden biri haline gelen minibüsler, şehrin her köşesine ulaşım sağlıyordu. Bu dönemde tramvaylar ve otobüsler de İstanbul'un en yoğun caddelerinde halkı taşıyordu. Göç dalgasıyla birlikte İstanbul hızla büyüyordu. Kırsaldan gelen binlerce kişi şehre yerleşmeye başladıkça gecekondu mahalleleri ortaya çıktı. Bu yapılaşma şehir planlaması açısından ciddi bir sorun yaratırken İstanbul'un dokusunu da şekillendiriyordu. bin dokuz yüz yetmişler aynı zamanda İstanbul'un kültürel hayatında da büyük bir hareketlenmeye sahne oldu.